Biraz artık sosyal medya bağımlılığına geçiş yapacağım ama René Magritte tarafından yapılmış Terapist isimli bir resim. Freud'la benzer dönemde yaşıyorlar ve burada Freud'a bir atıf yapıyor aslında. Freud özellikle hastalarını görürken divanda görüşme yapıyor. Freud'un yüzünü görmüyor. Hasta serbest çağrışım dediğimiz bir şekilde konuşuyor. Burada da işte terapist yüzünü göstermiyor gibi böyle bir atıf yapıyor. Ama bu resimde önemli olan birkaç yer var. Bence dikkat çekmemiz gereken. Şimdi burada kafesin açık olduğunu görüyoruz. Yani kafes açık ve kuşun birisi içeride, birisi dışarıda pozisyonlanmış. Burada aslında bizim tedavilerle ilgili olan süreçlerimizde sosyal medya ile ilgili de olsa bazen kapı açılsa bile bazı kişiler çıkmıyor. Siz ne kadar farkındalık oluşturmaya çalışsanız da kişiler o ağın içinde kalmayı istiyorsa kapıların açık olmasının yeterli bir anlamı olmuyor. Kimisi içeride duruyor, kimisi dışarıya geçmeyi tercih edebiliyor. Bu resmi ilk gördüğüm zaman tabii böyle çok güzel geldi. Dedim ki ben bunun üzerine başka şeyler yapabilir miyim? Sonrasında ben bunu kendim dijitalize etmeye çalıştım ve farklı dinamikleri kullandım. Benim için bu resim aslında sınırları anlatan bir görsel oldu. Yani bu tedavi içindeki sınırlar olabilir, işte bir hastalığın tanı sınırları olabilir gibi gibi. Her birimizin aslında bu sınırların ötesinde olduğumuz, kendimizi korumaya çalıştığımız ya da sınırlarımızı kaybettiğimiz zamanlar olabilir. Bunu sosyal medya bağımlılığı açısından düşünürseniz, mesela şu köşede birisi var ve kendini olabildiğince korumaya çalışıyor. Yani bunu sosyal medya ile ilgili içeriklere kendisini kapatan ve kendisini korumaya çalışan bir kişi olarak tanımlayabilirsiniz ve çerçeve dediğimiz sınırın içinde bulunmaya çalışıyor. Bir başkası sınırlarda geziyor ve buradan eğlence hissediyor. Yani burada bir adrenalin hissedebiliyor. Bir başkası bunun peşine takılmış, sürü psikolojisiyle birlikte bazısı o takip ediyorsa ben de bunu takip edeyim düşüncesiyle takip edebiliyor. Dışarıdaki kişi ise bu sınırların tamamen dışında kendisini kaybetmiş ve sınırları çok bilmeden uçtuğunu zannediyor. Ama işte bu kişi bir sosyal medya bağımlısı.